Evet. Ne oldu?
Bir şey diyecektim yok.
Utandın mı? <laughs> Tüh.
Tam bir şey diyecektim.
Tam bir şey diyecektim.
Dedikodu yaparken yakaladım.
Tam gıybete denk geldik. Evet arkadaşlar, mobilyalar geldi. Şöyle eşyalar, orası yatak odası. Şimdi taşıyorlar içeriye arkadaşlar. Oradan kuruluma başlayacaklar. Değil mi Pınar Hanım?
Evet, çok heyecanlıyım. Bugünden beri sabahın köründe kalktım. Ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye.
Ha, sesli konuşalım, duyulmuyor.
Sabahtan beri çok heyecanlıyım.
Şöyle azıcık yukarı kaldıralım.
Hı hı.
Hı hı.
Hadi gel.
Hadi gel gel.
Allah'ın izniyle bugün eşyalarımız da geldi.
Evet, mobilyalar kurulacak. Yatak, yorgan falan filan, yatak odası da kurulacak. Şimdi onun dizaynına bakacak filan. Alt tavanı gelsin, ona göre şey yapacak.
Evet.
Biz de çekeceğiz, sizlerle paylaşacağız.
Kameram pis ama.
Yok, temiz.
Ha.
Ee, Metin abi de şey yapmış, musluğu musluğu kurmuş. O banyonun işi bitti herhalde. Ama e, su saatinin şey, Zamazingo neydi o ya? Tazik düşürücü mü?
Tazik önleyici mi?
Ha, tazik önleyici mi ne? Öyle bir parça var. Üst katta da var, alt katta da var. Burada yok. Onu da koyduracağız. Ev sahibiyle konuşacağız.
Evet.
Aradım, ulaşamadım birkaç defa. Öyle işte.
E, eşyalar yerleştikten sonra ben bir iki kere daha temize geldim.
Heh.
Hatta eve girdim, şok oldum. Metin abi bayağı pisletmiş evi yine.
Yok o gerçi şey, tozlar yayılmış büyük ihtimal.
Yayılmış bayağı. Ama olsun, zaten bir eşyalar kurulsun, ben iki kere falan daha temizliğe geleceğim. Mecbur geleceğim. Yani pis olmasa bile gelecektim eşyaların içlerini silmek için.
Hmm. Bak sandalyelerin geldi.
Gri değil.
Tam krem işte yavrum. Koltuğun rengine göre.
Ben de normalde gri aldım diye hatırlıyorum.
Koltuğun rengine göre alacaktı. Baktı dedi, tamam dedi, yakın dedi. Fazla da aynısı olmasın dedi. Pis olmasın diye.
Boğar dedim ama benim aklımda gri olarak kalmış ama krem söylemişiz.
Evet. Bence iyi, güzel duruyor.
En azından boğmaz çünkü ikisi aynı yerde ya zaten.
Ha.
Gri gri boğardı.
Evet.
İyi oldu.
Bakalım bakalım. Hı. Şöyle gösterelim hatta. Hiç kapatmadan. Açılınca daha net belli olur.
Harbi krem.
Evet, bu yemek masası değil mi?
Evet hayatım, yemek masası.
Evet. Pınar Hanım çok sinirlendi. Çok gergin. Oturma takımı gelmemiş arkadaşlar.
Yani ben de bugün izin aldım. Yani bayramdan önce yollayacağız diyorlar ya, ben sürekli iş yerimden izin mi almak zorundayım?
Evet.
Bir de o kadar işlerim yoğunken izin aldım.
Yani. E şimdi biz eşyaların hepsini bir istedik.
Şimdi depoyla görüşecekler, dönecekler, haber bekliyorum.
Hatta evet, Vestel'de, Vestel'den aldığımız zaman da soruyorlar hani sadece çamaşır makinesi, bulaşık makinesi mi yoksa televizyonda gelsin mi diye.
Nokta ettirdik, özellikle bir istiyoruz dedik.
Diyoruz hepsi gelsin diye. Hepsini yolluyor. Bilenler bilir zaten de.
Özellikle ben toplu gelsin dedim. Bir de haber de verilmiyor. Ben, ben sanıyorum ki e, hepsi bir burada abilere sormasam gene haberim yok yani.
Buradan mı?
İki gündür.
İki gündür. Ne iki gündür? On gündür.
Hayır yok hayır. İki gündür sinirlerim.
Ha. On günden beri de şey yapıyoruz. Hep cebelleşiyoruz böyle. İki gün sonra, üç gün sonra öyle böyle.
Evet. Sürekli bir aradılar. Dediler ki pazartesi getireceğiz. Sonra bir yarım saat sonra aradılar. Dediler ki deponun o zamanına sevkiyatı yokmuş. Madem getirmeyeceksiniz niye arıyorsunuz? Beni heveslendiriyorsunuz, heyecanlandırıyorsunuz yani.
Heyecanlı.
Ben de ona göre izin alacağım iş yerimden.
Sakin. Şimdi video iş yerindekiler de izliyor ya. Bu, buradan mesaj olsun abi. Şimdi Moda Life'a bir caz yapacağız. Büyük ihtimalle.
Bir dönsünler.
Depoya değil ama. Evet. Şöyle masamız kırıldı. Bu da televizyon altına olan sehpamız. Yatak odası, e, yatak dolabı da kuruluyor. Yatak odasına. Şöyle. Bu komodin mi oluyordu? Ne oluyordu bu?
Konsol.
Konsol. Televizyon altına ünite almadık biz arkadaşlar. Konsol var diye. Televizyon çünkü duvara monte olacağı için gerek yok dedik. İyi ki de almamışız. Yemek masası. Ortadan açılıyor. Şöyle. Güzel.
Ben çok beğendim.
Şimdi buraya geldiğin zaman, e, misafirler falan geldiği zaman deniz manzaralı, manzaralı
Zaten şu en başa oturan direkt deniz manzaralı.
burası. Burası yani. Burası.
Burasıyla orası.
Burası, orası, orası.
Evet. Buradakiler.
Oradakiler yemesinler, aç kalsınlar.
Herhalde oraya biz otururuz çünkü. <laughs>
Yani olabilir. Şöyle. Güzel oldu ya.
Evet. İyi ki de televizyon ünitesi almamışım.
Evet. Koltuklar sonra gelecekmiş. Bayramdan önce.
Evet.
Pınar'ın gözü yaşlı.
Yani depoda kalmamış. Bize de bilgi verilmemişti. Biz birazcık ona kızdık. Bir de konuşma tarzları çok yanlıştı. Ama telefondaki abi çok iyi konuşuyordu.
Evet.
Arayı bulduk yani.
Evet.
Bayramdan önce gelecek inşallah.
Bu da yemek sandalyeleri. Değil mi?
Sandalyeler. Hı hı.
Ha, iyi, ben bunu da yatarım ya. Koltuklar gelene kadar. Ne? <laughs>
Hayır. Kapıyı anahtar böyle
Evet. Anahtarı var yavrum bende.
çalacağım onu.
Evet arkadaşlar, kim geldi? Pınar'ın kuması geldi. <laughs>
Yeter.
Şöyle sandalyelerimiz. Pınar dünden beri, yok dün değil ondan önceki günden beri sandalyemde sandalyem diyor. Yok diyor griydi diyor. Krem istemedim diyor.
Unuttum gerçekten, bayağı oluyor ya, unutuyor insan.
Ha. Şimdi dolap kuruldu. Dolaba da küçük müçük dedi. Allah'tan kurulunca aa dedi güzelmiş büyükmüş filan dedi.
Evet.
Dedim kızım ne aldıysan o, sordum hatta ismi ne dedim. Megan dolapmış. Listede de öyle yazıyor zaten. Megan dolap olarak.
Sandalyeleri Çok beğendim.
Güzel. Bunun silmesi kolay dedi.
Leke tutmuyormuş.
Dedi. Ha.
Ben öyle hatırlıyordum.
Ha. Evet.
Emin olmak için abiye de sordum daha demin.
Evet.
Leke tutmuyor dedi.
Sen, sen onayladın yani, onaylayarak aldın.
Ve şeyin boyutu çok güzel böyle.
Ha.
Bakın bir.
Şöyle dolapta bitmiş arkadaşlar. Gayet de güzel. Büyük yani. Pınar alt tabanını gördü. İlk önce çok küçük müçük falan filan dedi. Dedim kızım ne aldıysan o bu işte. Şöyle uzaklaştırayım bir tık. Heh, böyle daha iyi gözüküyor. Şimdi yatak kuruluyor. Evet arkadaşlar, ee, oturma grubumuz gelmediği için bura boş kaldı böyle. Bir tane ha, bir tane kumam var.
Ben şöyle oturacağım, Mustafa abi üstüne otursun.
<laughs> Ayakta bekliyor, oturma grubu gelince diyor ben oturacağım diyor. Böyle yemek masamız falan geldi. Şöyle bir göstereyim dedim. O kutuyu da açacağız tabii yani. Tekli koltuğu oraya koyacağız. Gelirse tabii o da inşallah. Şimdi kurulumu falan her şey bitti. Hadi gelin hep beraber bakalım. Ne oldu? Başladı mı kapadın mı? Yeni mi başladı? Ha tamam. Fırat sayıyor da bir bakmış başlamamış. Neyse arkadaşlar. Yemek masamız kuruldu. Gitti bu ortadan açılıyor. Açayım mı? Açalım. Fırat da film yapmak için bizi izliyor. Yanımızı izliyor tabii.
Ee,
Şöyle ortadan açmadık herhalde bunu. Açmadık. Şöyle. Hiç kimse de öyle bir şey olmadı. Sadece ben. Ha, yavrum dedi telefon da ben de diyorum niye yamuk şase gibi.
Böyle.
Yemek masası böyle arkadaşlar. Buraya bir kişi daha gelebiliyormuş ki bana yetmez. Şaka şaka. Şöyle dedi. Ortadan dedi ayıracağım dedi. Ha, şöyle kapatıyoruz. Bunlar da bunu bensiz yapamayabilir. Yapamayacak da büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle.
Şöyle kapattık.
Ama zaten çok açmaya gerek duymayız herhalde.
Yani o duyabiliriz de. Rahat olsun, ferah olsun bence.
Yani.
Komedi mi oluyor?
Yok ne?
Ne? Komedi.
Komedi yok komedi. Ha, ha komedin evet doğru.
Komedyen. Ha, kom ha, ko komedyen arkadaş.
Bir an duyunca.
Ben ünite falan diyesim geliyor da o yüzden soruyorum. Şöyle burada gerçekten güzel, hani kapakları mapakları şeyleri bile çok güzel.
Evet.
Ve ahşap kokuyor. Aman Semoş görmesin. Şöyle.
Zaten annem bence çok beğenecek.
Bence de.
Biz de iyi ki televizyon ünitesi almamışız.
Evet.
Yani gerçekten hissetmişiz gibi oldu yani. Daha o zaman evde tutmamıştık.
Ya, ha, televizyon ünitesi alsam da ben e, televizyon üstüne koymazdım. Dedim bu böyle bir şey varsa hani ünite almaya gerek yok çünkü ben televizyonu hep duvara asma taraftarıyım. Aşağıdan televizyon izlemek yerine yatayım evde abi, yukarıdan böyle karşımda olsun televizyon yeter dedim. Girme lan. Hadi. Ha.
Zaten bu hayat getiriyor misafir yemek takımı için falan hepsini bulmuşlar.
Evet arkadaşlar, ben buraya kitaplarımı koyacağım. Kitabını sevdiklerimi burada e, sevdiğim kitaplarımı koyacağım ben.
Ama buna normalde misafir yemek takımı konuluyor. Evet, en beğendiğim diğer yer.
Evet. Çekiyor musun? Hiç çekiyormuş gibi gelmiyor kanka. <laughs> Ağır vasıta dönüyor öyle.
Aynalarımı çok beğendim.
Evet. Buna yan yanaymış. Bu bunun aynası arkadaşlar aynı zamanda. Dediler yan yana mı koyalım yoksa dedi zikzak mı koyalım? Bunu Pınar'a zaten oturup yarım saat anlatınca Pınar he tamam dedi, olur dedi. Ha, anlamadı bir türlü. Yok yok diyor, yok. Kızım olur daha tatlı durursan. Daha benim boyum uzun, ben buradan kendime görürüm.
Ben de buradan kendimi rahat görüyorum.
Şimdi Pınar yukarı kalktığım zaman yapar falan diye.
Burada burama kadar geliyor, burada komple görüyorum.
Ha. Ha. İşte birini kendime göre, birini de Pınar'a göre diye düşündüm açıkçası.
Evet. Bunları da Musti hatırlamıyormuş aldığımızda.
Hatırlamıyorum. Ben bunu bile hatırlamıyorum ki, ben bunu küçük bir şey zannediyordum. Hani ama şey, ben de arkadaşlar şey hafızada kalmıyor hani. Aldıklarım kalıyor da e, görüntü olarak kalmayabiliyor. Ama konuştuklarım hep aklımda hani konuşulan şeyi unutmam ben kolay kolay.
Evet.
O yüzden de yalan konuşulmasını hayatta sevmem. Yalan konuşuyorsan çünkü üç ay sonra, üç sene sonra farklı şekilde aynı şeyi anlatamazsın.
Evet.
E, farklı şekilde anlatırsın. Aynısını anlatam anlatamazsın yani.
Kapı vuruyor.
Aa, ne düştü?
Ceylan yaptı.
Bir şey düştü.
Deterjan.
Deterjan.
Bu camı örteyim ben.
Şekerim düştü, şekerim.
Dur, yatak odasına gitme. Ee, bu dolap da, ay dolap diyorum, bu duvar da tam şeye göreymiş, aynalarımıza göreymiş.
Evet, aynı. Bunun altına da raf da koyabilirsin dedi ve mantıklı da olabilir ama çocuklar kafasını falan vurur.
Evet.
Onlar vurana kadar ben kolumu yüz defa sıyırırım. Pınar yarısını bırakıp geçer yani.
Evet.
Hadi.
Ben de geleyim, ben de geleyim, ben de.
Geçsen abi. Öyle gel, öyle gel. Öyle gel abi. Ha. Şöyle gözüküyor mu? Nerede lan? Ha, ben bile göremedim ha. O kadar büyük duruyor ki. Bu kapı böyle arkadaşlar. Buraya kadar açılıyor. Dolabı buraya koysaydık eğer kapı bu kadar açılacaktı.
Evet.
Dedim ben geçerim de geçemem dedim yani yanlamasına dedi.
Aşk olsun.
<laughs> Şifonyer, komedi mi oluyor bu da?
Aynalık diye geçiyor olabilir.
Aynalık. Aynalık diye geçiyor arkadaşlar. Çekmecelerini kullanmıyoruz.
Ay.
Aynalarını kullanıyoruz bunun. O yüzden aynalık değil mi hayatım?
Evet.
Kullanmıyoruz değil mi bunları?
Kullanıyorum ben kullanıyorum.
Ha, ben bunun altında pet var zannediyordum. Pet, kaydırmaz petler olur ya. Ama deseniymiş öyle.
Kendime.
Şöyle gayet de başarılı ve güzel.
Evet.
Beğendim yani.
Bunlar da şeyi yemek masası, yemek şey komodinle aynı.
Ha, tabii.
Aynı aldık.
Onu bilerek aynı aldık.
Anlatamadım be.
Şimdi yatak odamız da böyle. Yatağı çekelim. Dolabı sonra hep beraber göreceğiz.
Dur, durdu.
Ne durdu? Hayır. <laughs> Aşağı yapıştın ya. Yatak böyle arkadaşlar. Bu şöyle yapıyor. Kütür kütür ediyor. Adam dedi bu dedi zamanla geçer dedi. Açmanız lazım. <laughs>
Şey özellikle Musti çok cama yakın istememiş, abiye de söylemiş.
Evet.
Sonradan ben de dedim iyi ki öyle yaptırmışız diye.
O işin esprisi bir yana, bizim ben mobilya işinde çalıştığım zaman bizim bir abi vardı. Büyük bir e, fa- fabrika gibi bir yerde çalışıyordum. Hani ismi büyük. Ee, ünlü sanatçının birinin evine gitmiş herhalde. Sanatçının oğlunun mu kızının mı ne yatak almışlar onlar da. Demişler yatak çok gıcır diyor ya falan filan işte. Demiş niye gıcır diyor falan. Ekip çağırmışlar hani montaj ekibi. Gitmişler bakmışlar montaja giden arkadaş da şeymiş, kırıkmış hani biraz. Demişler işte niye gıcır diyor falan. İşte ne bileyim yatıyoruz falan diyormuş hani gıcır diyor diyormuş. Siz demişler hani yeni mi evlendiniz falan. Evet demişler. Ha altı ay sonra geçer o zaman demişler der. <laughs> Yeni evlilerde oluyor öyle şeyler. Onu anlatmaya çalıştım yani, bilmiyorum anladınız mı? Anlamışsınızdır bence. O da oradan bir espri kaldı kafamda, o yüzden söyledim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Doğrusu zaten nasıl ben de bilmiyorum da.
Yata yatağı cama çok yapıştırmayacağız.
Yatak güzel.
Böyle kullanacağız.
Ha. Bu da böyle boynu aşağı doğru duruyor sanki. Ama zeminden de olabilir.
Zeminden.
Zemin biraz yamuk arkadaşlar ya. Ev de yamuk zaten biraz.
Evet.
Ama güzel.
Ee, bazanın...
Dedim buraya <clears throat> buraya dedim yapıştırma. Hem cam da açabiliyoruz. Diğer cam da açılıyor zaten. Ama makarasına söyledim ben bunu tabi. Sonra Pınar'ın aklına tabi daha iyi planlar geldiği için. Nasıl dışarısı yanıyor. Sıcak hava esiyor ama burası yine ferah yani, değil mi Fro?
Evet.
Evet.
Ha, bir sesin çıksın mübarek.
Ee, bazanın arkasına gözükmeyeceği için valizlerimi falan hep koyabilirim. Orada bir yer var.
Evet.
Orayı bir gösterelim mi?
Yok, göstermene gerek yok yani.
Tamam.
Ben yanlamasına giriyorum burada. Tam yanlamasına durabiliyorum.
Yani oraya valizlerimi falan dizerim. Hem böyle göz önünde olmaz.
Evet.
Güzel olur.
Ha, güzel olur.
Hem camları silmek için de rahat ederim.
Evet, bence de.
Açıp kapanır.
Ben makarasına söyledim dediğim gibi.
Ama iyi ki de öyle demişsin yani.
Yoksa ne itip kalk çekmede bir şey yok ya. Bence güzel oldu.
Bence böyle iyi oldu. Ve geniş alanımız da kaldı. Ben sığmaz diye çok korkuyordum.
Ben de korkuyordum. Ama biraz yere yakın sanki, ben ne bileyim.
Evet.
Bana mı garip geldi? Veyahut da bizim evdekiler çok büyük.
Çok yüksek.
Ha, çok yüksek. Ne olsun, yerde yatarız, bir şey olmaz. Şöyle gelir misin?
Ben şöyle geleyim.
Maçı.
Canım. Şöyle, şimdi Pınar geldi arkadaşlar. Bak şimdi Mustafa dedi. Bu senin, bu benim, bu benim, bu benim dedi. Dedim hangisi benim? Buranın dedi üstü senin.
Hayır, ilk burayı söyledi.
Burası dedi üstü dedi senin dedi. Bu benim, bu benim, bu benim dedi.
<laughs>
Dedim al hepsini sen kullan. Ben dedim giyeceğimi yatağın başına asarım yani. <laughs> Arada şöyle büyükler var da onları söyleme.
Dedim ki bu senin, bu benim, burası da benim dedim.
Ha, burayı da beni, buraya da beni atıyor yani. Ben biraz aralarını sevmem hayatta. Hiç şeyim yoktur.
Sonra ama anlaştık. Dedik ki burası benim, burası şey beş raflı.
Ha. Yavrum oranın üçü benim.
Mustafa dedi ki ama bak dedi ki yukarıya senin boyun yetmez.
Bir, iki, üç. Ha.
Üstten ikisi benim, üçü senin olsun dedi. Ben.
Yok, bir rakam vermedim. Yarıya yarıya dedim. Şimdi arkadaşlar yarıya yarıya dediğim için heyecandan şeyim dilim donmuyordu. Burada iki raf var, orada tek raf var. Şimdi burada iki raf olduğu için oradan senin iki raf senin, üç raf benim. üç, bir, dört. iki, iki, dört. Tamam mı?
Ha, tamam.
Tamam, çak.
Oldu.
Sözü aldık arkadaşlar.
Tamam. Burası Musti'nin.
Sana da mı hayatım, ne istiyorsun? Sana da mı? <laughs> Bana bana diyor. Ne diyor? Bana bana.
Sana yok.
Evet.
Sen kazana düşmüşsün.
Sen kazana bitmiş. Olabilir, mantıklı kanka.
Şimdi burası da zaten teki Musti'nin olacak. Teki benim. Burası da benim olacak. Buraya ben makyaj malzemelerimi dizeceğim. Hayır buraya.
Aynadan gözükmemiştir inşallah. Gözüktü mü? Ciddi misin? Yok lan.
Makyaj malzemelerimi dizeceğim.
Gözükmez. Ha, ver. Evet, şimdi komple bir geçelim şöyle.
Ama bu niye? Ha.
Hop bakalım bu nasıl olmuş, nasıl olmuş. Şöyle. Altıda yer var.
Açılıyor.
Yorganları diyor dolaba koyacağım. Kızım dedim ne dolaba koyacaksın? Yatağın altına koyarsın. Ha diyor, mantıklı diyor.
Doğru.
Ya ben mi gelinim o mu gelin belli, belli değil arkadaşlar.
Açayım mı?
Ne açacağım? Tut bakayım, açalım hadi.
Bir, iki, üç.
Ki.
Ay yavaş. Yatak kaydı ya.
Yok. Kaysın mı? Kayacak yavrum. Altında bir şey yok, üstünde bir şey yok. İlk günkü gibi tertemiz arkadaşlar. İndirelim yavrum. Yukarıdan bas. Raylı şey varmış bunlarda.
Ama bak kendi gel.
Frenli. Ona göre.
Kapı.
Ha, kapı açılıyormuş gibi duruyor sanki. Vallahi çok güzel oldu ya böyle.
Valla biz çok beğendik.
Evet, havadar oldu. Üf. Şöyle de gelelim.
Koltuk takımımız gelseydi daha iyi olurdu ama bayramdan önce yollayacaklarını söylediler. İnşallah onlar da gel gelecek.
Vallahi eksiksiz istedik biz. Hepsini birden istedik. İşte bize haber de vermediler.
Ama evet, bir talihsizlik Olsun, nazar diyor diyelim.
Ha. Lan televizyon gökkuşağı olmuş diyecektim ben.
Nazardan
Televizyonda gökkuşağı varmış. Açık olduğu için arkadaşlar.
Ee, beğendiniz mi? Nasıl? Ben yani gerçekten hepsini biz çok beğenerek aldık.
Evet.
Yani umarım siz de oradan izlediğinizde beğenmişsinizdir. E, fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu oluruz. Gerçekten biz çok beğendik. Şu an bile evin havasını o kadar değiştirdi ki.
Evet. Bir orası boş. İlk gösterdiğim yer boş arkadaşlar dediğim gibi. Oraya da koltuklar falan gelecek. Yani gerçekten güzel duracak, duracağını düşünüyorum.
Evet.
İnanıyorum da.
Bir de biz de o kadar gerçekten hisset, yani hissetmişiz herhalde. Her şeyini böyle çok uyumlu almışız.
Biz eşyaları almadan önce e, evi tutmamıştık biliyorsunuz bunu. Bilenler biliyor. Evi tutmadan önce eşyaları aldık. Hani ne olur ne olmaz hani. Ha, Barış abi, Barış abi. Olur olur. İşte ama gerçekten tam oldu, güzel oldu. Hani ayarlasan bu kadar denk getiremezsin.
Evet.
Bu kadar uyumlu olmaz gerçekten. Bizim çok hoşumuza gitti açıkçası. Orada bir şey daha var. Ha, kepenk kapatıyor bu. Neyse dikkatini dağıtmayalım. Öyle işte bir balkona masa sandalye alınacak falan filan.
Evet.
Bunlar ince detaylar arkadaşlar.
Bir oraya.
Eve girdikten sonra da alınsa da olur, alınmasa da olur.
Evet.
Yani bir eksiği kusurlu değil bu tabii ki de.
Evet. E zaten hemen bir anda olmuyor.
Ha.
Evin içine girdikten sonra illa eksik bitmiyor.
Girip o zev ha, zevkine göre yaparsın abi o.
Sallanıyor ki ben mi yazsam diye.
Sen yaptın değil mi? Çok şey yaptım, sallıyordu o yüzden. Sallanarak konuşuyor.
Ya evin eksiği hiçbir zaman bitmiyor.
Evet.
Gerçekten hani kırk yıllık evli olsak da gene bitmiyor.
Metin abi de yapmış. Musluğu falan bitirmiş Allah'tan çıkmış yani orada. Akıtmıyor da şu anlık. Ama oraya bir tazyik düşürücü koyduracağım.
Evet.
Ne bakıyorsun lan öyle? Hayvan. <laughs> İşte öyle yani arkadaşlar, şimdi biz de ben de çekebildiğim kadar çekin, çektim. Arkadaşlar da ben video açınca bırakıp kaçıyordu filan. Dedim merak etme çekmiyorum seni hani ayağını falan, mümkün olduğunca çekmemeye çalışıyorum dedim. Tamam dedi, sıkıntı yok dedi. O yüzden ben de onlar da acele ediyordu falan. O yüzden kısa kısa kesitler çektim. Sizce nasıl olmuş? Güzel mi? Bence gerçekten on numara on yıldız.
Evet.
Hani öyle. Beğendin mi?
Çok beğendim. İnsanın kendi evi olması bile çok değişik duygular hissettiriyor.
Evet.
Ben bugün o kadar heyecanlıydım ki Mustafa biliyor.
İki günden beri var ya, anamı ağlattı anamı.
Hatta bugün aradım, diyorum ki ya gelmezse ya gelmezse falan yapıyorum. O kadar heyecanlıyım ki.
Vallahi.
Herhalde çok konuştu.
Beni mahvetti arkadaşlar.
Çok konuşunca koltuk gelmedi.
Evet. Çok andı, çok konuştu, çok telaş yaptı. O yüzden bir, bir şey eksik getirdiler yani.
Olsun. En azından bayramdan önce yollayacaklarını söylediler.
İnşallah.
İnşallah. Biz çok beğendik gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Şimdi bu eve bir süpürgeyle temizlik verilecek. Yani fırça süpürgeyle. Çünkü poşetler moşetler var ya arkadaşlar. Sonra işte süpürge, normal bildiğimiz süpürgeyle olacak. Sonra Vileda mileda gider ya.
Evet.
Fazla pis değil, kaba pisliği var. Toz toprak, onlar da cam falan açıldığı zaman yayılıyor tabii haliyle.
Ya vallahi ilk temizliği düşününce şu anki temizlik beni hiç korkutmuyor.
Aynen öyle. Yok, kolay olur ya.
Gerçekten ilk temizlikte çok yorulmuştuk çünkü.
Hmm. Yani müziğini de açarsın, şeyini de yaparsın.
Evet. Yeter.
O zaman arkadaşlar görüşlerinizi yoruma yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Bu
Desteklerinizi bekliyoruz. Fırat zaten izlemiyor. Yanımıza gelince izliyor.
prim yapıyor.
Yani prim kasıyor kendince. İşi düşünce falan filan. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Destek veren vermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Kapı mı çaldı?
Evet.
Allah Allah.
Kim o?
Sen kimsin?
Ay kim gelmiş? Aa anne. Annem yok mu?
Yok anne.
Aa.
Nasıl anam yok ya?
Anam uykuda.
Anam nasıl uykuda ya?
<laughs> Dinleniyor.
Abla terlik vereyim sana.
Ee, günlerin yorgunluğu var.
Şşş, çıkar terliğini, çıkar terliğini.
Terlikleri çıkartıyoruz burada, gel.
Evet.
Burada mı çıkartıyoruz? Heh, tamam. Çıkart annem terliğini.
Pis biraz ama.
Çıkart anneciğim terliğini. Gel kucağıma gel.
Burada çıkar aşkım terliğini.
Gel bebeğim. Ama çıkartmamız lazım.
Çıkar, ev burası ev. Öyle olmaz.
Hayır, ev burası olmaz. Hadi sonra şeye bakkala gideceğiz.
Kapıyı
Heh,
Hı.
örtelim de Ceylan kapatsın.
tamam aşkım. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Hadi bakalım, bismillah, bismillah, bismillah.
Ay ay ay.
Hoş geldin.
Çok güzel olmuş.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hı.
Hoş bulduk Tuna. <laughs> Bunlar durmadı, canım sıkıldı dedi.
Koltuk takımı gelmedi.
Gelmedi mi?
Koltuklar yok. Yok, unutmuşlar.
Ama bayramdan önce gelecek derler.
İyi. Çok güzel olmuş vallahi. Harika olmuş ya.
Hı.
Ay süper olmuş.
Nasıl?
Harika.
Orayı itmeyeceğim ya.
He tamam olur, sorun olmaz.
Buranın arkasına şey...
Yerler hepsi arkadaşlar böyle.
Bir şeyler koyarsın.
Keşke...
Süpürülecek.
Evet şey sen söyle.
Hı hı.
Hmm, valizlerimi falan koyacağım buraya.
Bir şeyle silersin olur biter zaten. Ha, olur, çok güzel olur.
Bir de camlar açılıyor ya.
Hı hı.
Biz videoyu kapatmıştık ama
<laughs>
Evet.
<laughs> sonradan kapı çaldı.
Sürpriz misafir. <laughs>
Beyaz eşyalara bak.
Tamam bakayım.
Aa, evet sen beyaz eşyayı görmedin abla.
Güzel vallahi.
Aynaları nasıl? Çok beğendim.
Harika. Evet, çok güzeller. Bakalım.
Hatta şey ben de dedim ki annem kesin dedim ahşap çok seviyor ya bayılır dedim.
Hı hı. Aynen.
Gel ablam.
Ay süper. Muhteşem vallahi. Oo, dolap size yeter.
Yeter genişmiş değil mi?
Hı hı, güzel, hacmi geniş.
Bu böyle açılıyor kapanıyor.
Tencere menceresi var. Ha, çok güzel.
Ya büyük tencere için.
Ay.
Şey de orada çamaşırlık için.
Bir de tabakları mabakları koyduğunda harika olur.
Evet.
<laughs>
Anne.
Şimdi ağaçtan vişne kopardık.
Aşkım. Bana mı getirdin?
Hayır.
Ya.
<laughs> Evet, bak dayısı.
Sen ye aşkım sen ye. Sen ye.
Ben seni yerim ama.
Şu an yedin mi ama?
Hadi banyoya da bak bakayım.
Ay evet.
Banyoda da <laughs>
Gördün mü banyoyu?
Yok ablam en son tadilatta gelmişti.
görmedim son halini.
Ha.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Muhteşem. Bu şeyin yapıldığını görmüştüm burayı.
Hmm.
Hı hı.
Aynamı gördün mü?
Şu banyo.
Aynı görmedim.
Ay, ay.
Vay.
Şöyle musluklar takılmıştı arkadaşlar.
Açılıyor.
Orayı göstermemiştik.
Harika.
Tamam hadi çıkın yeter o kadar.
Buraya da dolap aldım işte.
Bol bol parmak izi olur aynen. <laughs>
Buraya bunu da aldım. Bu deterjanlarımı falan koymak için aldım.
He, onu biliyor. Hı hı. Güzel. Deterjanı koyarsın, havlu
Aynen.
Oy.
koyarsın birkaç şey.
Çünkü banyoya bir şey koymayacağım.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Harika. Bir de tam koltuklar gerek ne güzel oturduk.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Ya aslında bugün geleceklerdi de bugün öğrendik gelmediğini.
İşte aslında getirseler de iyiymiş yani.
Olsun ne yapalım. Bayrama önce geleceklerdi ama abla.
Bayrama zaten çok bir şey kalmadı.
Bir hafta ya.
Ama bir hafta, bir hafta
İki hafta.
Ya hafta içi hafta içi gelecek büyük
içinde
Aynen.
ihtimalle.
Beğendin mi?
Çok güzel. Rabbim mutlu mesut oturmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
<laughs> Ben size güveniyorum. Ömür boyu mutlu olursunuz.
Amin inşallah. Yavuz'um beğendin mi aşkım ya?
Yavuz zaten şey diyor, evde diyor bir şey bir şey olursa hani yangın çıkmıştı ya, dayımlara gideriz diyor, onun manzarası çok güzel, orada kalırız filan diyormuş hep.
Hep öyle diyor.
Vatan haini.
Abla şimdi Kemal yine geleceksiniz ya.
Hı hı.
Buraya oturacaksınız.
Aynen.
Karşınızda manzara.
Hop, deniz manzarası.
Daha ne olsun?
İyi olmuş yemek masasının yeri.
Evet.
Cam da açılıyor.
Ben.
Ne kızım?
Ben sığmaz diye bir korktum ama.
Tamam, iyi olmuş.
Oğlum karanlık duruyor lan, bir çık bakayım.
Yemek Ya sığmaz diye düşündüm.
Televizyonun yeri de çok iyi olmuş.
Evet.
Orada oturduğunda da burada yemek yediğinde de çok güzel şekilde.
Çıkıyor adam.
Bu arada iyi ki hatırlattın, şey ablam, ablalar hep şey yazmış. Hani niye ortalamadığınızı yazmış da onun bir açıklamasını yapalım.
Ha, hemen gösterelim.
İyi ki hatırlattın.
Arkadaşlar buradan şimdi kıyıda duruyor. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi kamera uzak. Şu an kamerayı yakınlaştıracağım. Şimdi koltuğun başı burada olacak büyük ihtimalle böyle. Şimdi bu televizyon ortada olsaydı televizyon şimdi yarısı gözükecekti. Kıyıda ya şu an tam gözüküyor mesela. Hani burada oturan
Yani ben şöyle geçeyim mesela ortada durduğumda.
ortada durduğunda ha, Pınar'ın bile yarısı gözükmüyor şu anda.
Aynen.
Ama burada oturan mesela tam görecekti. Orada oturan e, kıyısını görecekti televizyonun. O yüzden biz de hem burada oturan hem orada oturan hem ters yatan hem düz yatan rahatça
Güzel olmuş. Televizyonun yeri çok iyi.
Bir de zaten şey masada olacaktı ya.
görebilirsin diye. Ve evet orada da masa olacağı için e, gözümüze batmasın diye. Ben az buçuk kafamda şey yaptım, orayı planladığım için.
Her iki yandan da görmüş olur.
Aynen.
O yüzden böyle koyduk arkadaşlar.
O yüzden böyle.
Güzel olmuş yani.
Evet.
Şunlar da güzel olmuş.
Evet.
Evet köşelerde
Onlardan vazgeçmiştik ama biz gelene kadar Metin abi boyamıştı bile.
Aynen. Olsun, bir şey olmaz.
koymuş boyamış bile.
Şey olursa sonra çıkartırız.
Yani.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, bu genç çiftlere destek bekliyoruz.
Sevoş Hanım güzel mi? Beğendin mi?
Beğendin mi? Bak buraya.
Beğendin mi? Çok güzel.
Bak. Bak buradan sen biz böyle geçeceğiz burada.
Gitmeyin
Buralarımıza makyaj yapacağız değil mi?
Oh.
Evet ya.
Yengenle bol bol makyaj yaparsın.
Ha, hadi el salla bakayım.
Hadi el sallayalım.
Hadi bay bay, hoşça kalın. Abone olmayanlar abone olsunlar.
Bay bay.